Kim o? Emir sana mı sıkıyor?
Yes.
Yolda. Yedi bir tane. Niye kaçıyorsun oğlum?
Kar işareti.
Kar işaretledin.
Hmm.
Nereye?
Tam alttayım. Ha şeydeyim. Uzun var ya e, Ali, şeyin çıkışında. Tam köprünün altında.
Emir sen kaçırma adamı da şunu bir alayım da geleyim.
Tamam.
Uzun şey var ya, tuvaletli böyle market gibi, oda oda.
Yanak dayama
Vallahi. Yanak yok ya, ucu boş. Benim de boş.
yok yok bende var.
Ya, ya bunlar akıllı adamsa buradan gelmezler. Öbür taraf da giriyor çünkü S F.
Kar nerede?
Abi yeşil uzun var ya. Onun dışarıda dışarıda. Ha orada önde ayağının orada.
Ha, A K var.
Beyler dört x atarım ha.
Hacı sen köprü.
Ben kafadayım hacı.
Hani kafadasın lan? Köprü de benim.
Ben de bu taraftayım işte. otuz tane beş elli altı aldım. Emir adam sol taraftaydı ha. Sana göre sağ taraf. Ben bir tane attım ben la.
Çıktı herhalde oradan ya.
Headshot'ı var onun.
Büyük ihtimal gitti oradan çıktı.
O gitmez o geri zekalı ya. Emir senden basak onu. Hani adamlar?
Ta öbür taraftaydı ya.
Köprü gelmez.
Hacı orayı iki takım atladıysa.
Yo gördüm. S L'lerle ben de salladım da. Emir'i tek yakalamasın da.
Emir gelsene bu yana. Ya beraber gidelim. Hep beraber oraya ya da buraya.
Buralardayım abi.
Buna aşağı düşüyordum ha. Adam görünürde yok.
Alan da geldi.
Bu adamlar işi biliyorsa eğer buraya atlayanı gördüyse gelmezler ama görmediyse gelir.
Ya alan da burada ya şimdi.
Abi, aynen de saçma olur.
Buradan da çıkar bunlar. Oradan da çıkar onlar. Neyse arabamız var.
Cuma'ya kadar yol alak biz. Yani bitmeyecek bir lootu da yok oranın da.
Evet.
Anam.
Geliyor.
Hı?
Geliyor.
Patlat patlat.
Hadi lan hadi lan hadi lan.
<laughs> Aa sana verdim Mustafa abi ya.
M yirmi dörtle patlattım hacı.
Ana. Hepsini ya. Hepsini <laughs> verdi arkadaş. O kadar
M yirmi dörtle patlattım. <laughs> Bir dans ederim ben burada şimdi.
Allah.
Ya var ya.
M yirmi dörtle patlattım valla.
Hacı sanki oyunun yarısı gitti ya. Şuraya bak. Oh.
Gelin gelin gel.
Ekmek var orada hacı.
Lut lut lut. Oh oh.
Ulan ne söylediler, kitim yoktu, teşekkür ederim.
Oh.
altı x.
Oh.
Lan tüh, üç kaskına vurmuştuk ya.
Komp yok mu ya komp? dört x attım beyler. Şuraya şey attım.
Bir M yirmi dörtte patladı.
Vay anasını arkadaş ya.
Emir. Hadi dur dur ben alayım.
Emir burada mı ya? Burada mı Emir?
Buradayım abi.
Hayır.
Gel Emin, ne yapıyorsun ya?
Emir. Sen hala dışarılarda mısın Emir? Aha. K N T buldum. Sunu. At şu bombayı.
Bayram yeri gibi bura. Ay maşallah. bir, iki, üç, dört mü?
Hiç ya.
Ben şu uzatılmışı alayım da başka pek bir ihtiyacım yok.
Uzatılmış.
Dikeyi de aldım. M yirmi dört de istemiyorum. Kitim yok bak, kit alabilirim.
Ben boost alacağım eğer varsa.
Var var.
Biraz da beş elli altı alabilirim.
Aha. Heh.
Tepeye çıkmış bu.
Gel de beni vur gel.
Gördüm.
Hı.
Mark attım.
Şu evlerde, küçük evde.
Hmm.
Ağız tadıyla bir loot yapacaktık arkadaş ya. Bir git.
İçeriye geç oğlum. Oğlum içeriye geç.
Betonun orada mı o ya?
Ta.
Küçük, küçük evlerde ya.
Baba bu.
Koko, Koko da burada. Niye başka kimse gelmedi ya?
Koku oyuna gelmedi.
Gelin.
B C'de.
He, meşgul o zaman. Neden sıkıyor bu ya?
Ha. Arkaya gidiyor.
Aha işaret.
Baba.
Bir sağdan sıkıyor, bir soldan sıkıyor.
Vuracağı da yok ha.
Eğleniyor ya.
Yani umudu bile yok yani.
Yaklaşıyor mu Ali abi?
Sıkın sıkın.
Bakmıyor ki. Yedi büyük ihtimal bakmıyor.
Atlayın arabaya.
Duracı ben loot yapamadım ki ya.
Durun durun.
Benim M yirmi dört bomboş. Var mı M yirmi dörtte bir şey bunda?
Aha.
A biri yedi. A biri daha yedi.
Ana ana ana. Aha.
Hah tamam.
Beni öldürecek lan.
Bim bam bom.
Şerefsize bak lan. Beni mi buldun oğlum?
Ben
Bak kaç tane adam var burada.
beni niye vuruyorsun? Onları vursana.
Al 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 şu bombayı al.
<laughs> Hadi gidelim.
Al. Al, al bam. Cebine koy onu. Aslan haydi. <laughs> Lu attım üstüne.
<laughs> Devamı var mı acaba?
Direkt ölmedi.
Geri zekalı ya.
Tam da adamını vuruyor.
Yok yok gelme gelme.
Tam da adamını vuruyor.
Sürün o.
Öyle.
<laughs>
Zibidi.
Adam ne olduğunu anlamadı bile. Daha size bakıyor, benden haberi yok. Üstüne çıktım kaçmasın diye.
Ahretti o, ahretti.
Alana girecek mi acaba ya? <laughs>
Hemen C yapabilirim.
Yok yapma. Ay yavrum ya.
Görüyor musun? Şekil şekil bakıyoruz.
Hadi yıllarca Need for Speed, Most Wanted, Underground, Carbon.
Oynamadı, oyun yok adamın ya.
Underground'ı Underground'ı ne oynadık ya?
Adam basan giderken atlıyor. Sanki Michael Michael.
Michael Michael mı?
Hacı
Michael Knight <laughs> miydi neydi?
karşı çıkıyor.
Sık koçum sık.
Hangar.
Ben buradayım, gel sık.
Hangar ha geliyor geliyor geliyor. Gelsinler gelsinler, hiç ellemeyin.
Geliyor mu? Hadi yeni kalacağım lan.
Göstermeyin, bize doğru geliyorlar, göstermeyin.
Yok, motora biniyor, motora biniyor. Motorun lastiğini alın.
dört altı x var burada.
Göstermiyor.
Motorun lastiğini alın.
Traktörde hacı iki kişi.
Üç kişi var orada.
Aynen.
Versene zıkkım bir yere. Traktör arkası mı?
Hepsi bana sıkıyor ha.
Samanlık.
Ha biri yedi. Hepsi bana sıkıyor.
Bir tane daha yedi.
Aa vurdu manyağı. Hepsi bana sıkıyor. Ben miyim hedef ya?
Lan lan. Ya nasıl ıskalarım kulağını ya.
Baba mermilere bak nereye geliyor? <laughs> Ne oğlum ben miyim hedef lan? İpneler.
Lan Totoş niye kaçıyorsun?
Az bir şey yapsalar motorun tekerini alacağım da bırakmıyorlar ki alayım.
Ben aldım herhalde onun lastiğini.
Motor ikili mi?
Hmm.
Aha.
Aha biri gitti.
Mıştım ağzına.
Öyle.
Gelin bakayım şimdi oraya. Alttan tekerin geldi geldi.
Traktöre geliyor biri.
Gördüm.
Öbür Totoş nerede? Bir tane kırmızılı vardı.
O da şeyin orada, motorun orada.
Aa arkada arkada. Samanın orada o.
Şey uzak arabamız var, tamam. yedi motor.
Kırmızılı yedi.
Bir daha yedi şeyde yerde.
Kırmızının düşmesi lazım ya. Samanın oradakinin. Aha düştü.
Bir tek arkadaki kaldı.
En arkadakine vurdum ben. Düştü samanın oradaki bak.
Şu motoru patlatın ya.
Ne teker varmış ya.
Aa bak öldü samandaki.
Aa patladı motor.
Lan pat.
Patlattım. E şimdi nasıl kaçacaksınız oğlum? Oğlum, araba nerede? Arabayı ben şöyle düz bir pozisyona alayım.
Ha çıktı çıktı çıktı.
Oy oy oy. Lan nasıl ıskalarım seni?
Ne oldu, gidiyorlar mı?
Hmm.
Yok traktörde.
Diğer tarafta geçti şimdi.
Alan geliyor, gitmemiz lazım. Oynayacağız mı, gideceğiz mi?
Ya nasıl ıskalıyorum ben bunu ya?
Yedi lan.
Yedi mi?
Hmm. Ulan koşarken e, yukarıda araba var oraya gidiyorlar.
E bunlar nereye gidiyor? Orada da araba var değil mi?
Düştü mü lan o? Aha.
Ha, yıkıldı.
Aldım onu.
Hadi gidelim.
Ağzının ortasına soktum onu.
Biz giremeyeceğiz.
Oo. Bir de benden yedi yerde.
Biz giremeyeceğiz ha.
Öldü o. Dübe. Hani araba nerede? Hadi Michael. Aha geldi. Öldü.
Tek kaldı. Hadi Pampa takip et.
Zibidi.
Ama o pusu yiyenler var ya, P U B G'yi silmiştir ya.
<laughs> Az az kaldıydı,
Keşke kayda alsaydık ya.
Bende bende.
kaçıyorlardı. Cevo'da kayıt vardır ya.
Evlere vuruyorum.
Dur abi.
Yukarı az daha gitmen lazım.
Safe'de değilmiş ama.
Safe değil. O, o zaman soldaki evlere vuruyor. Onlar da safe değil. İnme.
Safe onlar. Sol safe.
Tamam.
Ama yukarı çıkmamız zor olur.
Ya arabayla gideriz de arkayı ezilmeyin. İndiniz mi? Tamam. Araba arada sıkıştı. Lan ne sürdüm be. İki kask var burada kırık olan varsa. Yukarı çıkarız ya.
Darbe yiyen oldu mu ya?
Ben ben yedim. Hepsi bana sıktı orada.
Yanak var abi burada.
Alayım.
Kit var, kit var burada.
Yana alayım da kit lazım değil ya.
İki, iki tane kit var burada.
Bu boost, boost'u çok olan varsa bana boost, boost.
İsteyen varsa gelsin.
Altı tane abi gel.
Aynından ben de istiyorum.
İki, iki tane atayım.
İki tane boost'um var. Birer tane.
Al, al abi.
Onu da, bas, onu da basacağım şimdi.
İçeri gel içeri.
İki tane de bende var. Emir bu versene Emir.
Onu da basacağım şimdi.
Anca zıpla Emir.
Heh.
Anca zıpla.
Eyvallah.
Yayıkçıyım ben Emir. Ne var ne yoksa at bana.
Açıkta durma, açıkta durma.
Şu yola yakın oynayasım var da.
<laughs>
Şimdi biri gelir.
Aynen aynen. Ya şu e, e, Pekado tarafı evler.
Şu.
Şu ağaç biraz şey yapıyor ben de karşı.
At drop, at, at.
Dağdan.
At bize. Şu şey.
Drop mu lazım size?
Aa geliyor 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 geliyor.
Ha burada var.
Pekado tarafından bak geliyor. Köfteci geliyor.
Araba geliyor.
Ali senin araba geliyor Ali.
Aşağıdan mı geliyor?
He geliyor geliyor geliyor. Çıkmayın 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 çıkmayın.
Başla taramaya. Başla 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 başla.
Çık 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 çık.
Kaçıracağım. Kişi miymiş lan?
Oo.
Gitme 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 gitmeyin gitmeyin geri gelin.
Ona başka sıkan oldu ha.
Karşı sıkıyor.
Karşı fight yapıyor. Aa açıkta adam.
Gitti. Üstümüz var, üstümüz var.
Şey de var. Sağ üstümüz var aynen.
Motordan geçtiler.
Onlar da gelecek. Adam ne patladı be. Drop da varmış ha orada.
Drop'u da hiç görmemişiz.
Bakayım.
Ben drop'a gidiyordum ya.
Aman.
Ben dedim ya drop mu lazım sana burada var diye.
Yok abi buraya başka drop var ya. Eski.
Gördüm gördüm onu. Onu dedim zaten size.
Aa motor geliyor motor geliyor yukarıdan.
Tepede adam, adam tepede. Sabit.
Solda var iki.
Üç kişi.
Aa alan yiyorlar.
Oy. Abi adamın beynini akıttım.
Bayağı yedi bende.
Ha hepsi öldü onların.
Yok yok orada var hala.
Açıkta var, açıkta, açıkta.
Aha.
Helal.
Düştü lan. Bir kişi daha var.
Uhu.
Orada bir kişi daha var.
Var var aynen. Ne oldu lan?
Ne yaptık böyle ya?
Müthiş.
Kayıt mı geliyor hadi.
Kayıt geliyor hadi.
Kim geliyor? Tayyip mi geliyor?
Kayıt, kayıt. Abi daha gitti.
Kim çıkıyor lan?
Ay maşallah.
Kim çıkıyor?
Emir Yakıt ne yapıyorsun sen?
Yoksa hile mi?
Ne yapayım abi? Botları vuruyoruz.
Vay. Şimdi üstümüz var. Üste mi basalım? Yani.
Abi sağdan
Dörde dört.
Aha.
Kulübe, kulübenin ora, kulübenin orası sıkıyor.
Motor yok mu lan?
Kulübenin oradan geldi mermi.
Yok yok
Aa onu
göremedim ki.
arkadan geliyor.
darladılar.
Arkadan geliyorlar yine ya.
Aynı yerden, aynı yerden geliyorlar.
Arabayla bassaydık ya.
Harbi mi? Bence seyfe girelim.
Harbiden arabayla.
Aa çıktı adam. Adam değil mi o? Değil. Aa aynen aynen adam adam adam.
Adam değil o.
Ay maşallah be.
Aha. Kim vurdu onu ya? Helal. Vallahi tam ben sıkıyordum.
Adam vallahi billahi.
Beyler Groza var burada.
Baba baba baba. Baba drop'a gitmiş.
Burada Groza var ha.
Baba baba baba. Ha yelek lazım.
Groza var.
Ha sen nasıl bir insansın ya?
Ben bıraktım yelek.
yedi altmış ikileri de almış.
Atayım mı? Nerede lazım? Al.
Groza'yı ne yapalım oğlum?
Al al.
Beyler yirmi saniye.
Aynen Ali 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 Ali.
Bu alan perişan eder boşun.
Lan adama ne vurdum be.
Vallahi iyi vurdum ya.
Hadi kayıt. Aha benim kilim geldi. Tamam. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Ne? Hadi ben gidiyorum.
Ha, o da burada, o da burada. Rush. Alan dışı o da. Ha gördüm.
Aa, aynen.
Hadi.
Kardeş kusura bakma.
Winner winner chicken dinner hadi.
Birader.
Tecavüz edeceğiz hadi. Oo.
Ha bana sıkıyor.
Vay artist vay.
Oğlum zaten alana zaten giremeyeceksin oğlum.
Budur.
Verirler mi onu? Verirler.
altı.
Bu nasıl kayıt arkadaş ya?
üç.
üç.
İki.
altı, dokuz,
on iki.
on iki, on üç.